KARABÜK'ÜN yüksek kesimlerinde hava sıcaklığının düşmesinin ardından kar yağışı başladı. Karayolları ekipleri yaşanabilecek olumsuzluklara karşı teyakkuza geçti. Kentin yüksek kesimlerinde hava sıcaklığının düşmesinin ardından akşam saatlerinde kar yağışı başladı. Kent merkezinde ise yağmur etkili oldu. Karabük-Bartın Karayolu'nun bin otuz rakımlı Ahmetusta geçidinde başlayan kar yağışı yolda tutmazken, ağaçlar beyaz örtüye büründü. Bazı sürücüler araçlarından inerek cep telefonlarıyla anı ölümsüzleştirdi. Sürücüler, kar yağışının kendileri için güzel olduğunu söyledi. Karayolları ekipleri ise yaşanabilecek olumsuzluklara karşı teyakkuza geçti.
Evet, bekliyorduk ve güzel oldu. Bu akşam gerçekten tadın e, şeyin karın tadını çıkarmak gerekir. Gerçekten güzel bir hava.
Sürpriz oldu. Soğuk vardı ama beklemiyordum. Güzel oldu.